Haksızlıklar karşısında daima kararlılıkla duran Hazreti Ali, hayatı boyunca bu uğurda verdiği mücadele sırasında birçok kıymetli söze imza atmıştır. Onun bu veciz sözleri, yaşadığı çağdan günümüze dek aktarılmış ve hala önemini korumaktadır. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Sırrını iki kimseden başkası bilmesin. Sen ve Rabbin. Kendisine edep yüklenen kimsenin kötülükleri azalır. Kendini tanımayan kimse, kurtuluş yolundan uzaklaşarak cehalet ve sapıklık yoluna giriverir. Yapman gereken hayırlı, yararlı işleri yarına bırakma. Bakarsın yarın olur da sen olmazsın. Sırlarını ona buna açıyorsan, başına gelecek zilletlere razı ol. İnsanlara faydası olmayanları ölülerden sayın gitsin. Ey insan, senin için dün geçmiştir, bir daha geri gelmez, yarın ise kesin değildir. O halde dem bu demdir. İçinde bulunduğun anı iyi değerlendir. Dil pek keskin bir kılıçtır, kan akıtmadan can yakar. Güzel bir karakter, güzel bir yüzden daha uzun ömürlüdür. Sözlerinin amellerinden sayıldığını bilen kimse, az konuşur ve ancak kendisini ilgilendiren şeyleri söyler. Ahlakın ahlaksızların elinde oyunca olduğu bir toplumdan hayır bekleme. Sana kızdığı halde bir kötülükte bulunmayan insanı kendine arkadaş edin. Çünkü öfke insanın ahlakını ortaya çıkarır. Gönülleriniz bir olmadıktan sonra sayıca çok olmanın bir anlamı yoktur. Ahlakını güzelleştir ki Allah hesabını hafifletsin. Ayıbın en büyüğü sende olan bir ayıpla başkasını kınamandır. Sakın insanın iyisiyle kötüsünü bir tutma. Çünkü bu eşitlik iyileri iyilikten soğutur. Dünyada iki kişinin rızasını almakta hırslı ol. Annen ve babanın. Sıkıntı ve musibetlere karşı iki şey ile Rabbine sığın, sabır ve namaz. Senden vazgeçene rağbet etme. Şu iki insanı asla unutmayın. İhtiyaç anında yanınızda olanı, zor zamanda yalnız bırakanı. Fakirin ihtiyacı, zenginin israfı kadardır.
Fazla yemek ve yemek üstüne yemekten kaçının. Zira fazla yiyen kimse fazla hasta olur. Kendisini beğenen ve kendisinden razı olan bir kimsenin kusur ve zaaf noktaları aşikar olur. İki yüzlü, çıkarcı insanlardan uzak durmak çok zordur. Onlar yapmacık sevgilerini gösterip içlerinde kötülüğü saklarlar. Onları hoşnut tuttuğun sürece sana sevgi duyarlar ve sen bir şeyler verdikçe mutlu olurlar. Düşünme ve sevinme, zamanın sana ne sakladığı bilinmez. Her sırtını sıvazlayanı dost sanma, belki bıçaklayacak yer arıyordur.
Fasık ve günahkar kimselerle arkadaş olmaktan kaçın çünkü kötülük kötülüğe kavuşur. Sabır iki kısımdır. Belaya sabır iyi ve güzeldir. Bundan daha güzeli haramlara karşı sabırdır. Kendisini beğenen ve kendisinden razı olan kimse birçok üzüntü ve acı çeker. Halka karşı daima içinizde sevgi ve nezaket besleyin. Onlara bir canavar gibi davranmayın ve onları azarlamayın. Mürüvvet, insanın kendisini lekeleyecek şeylerden kaçınması ve güzellik kazandıracak şeylere yaklaşmasıdır. Fazilet, gücü yettiğinde affetmektir.